Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı son olarak David Jurasek transferinde devreye giren Benfica Dış İlişkiler Sorumlusu Simao Sabrosa ile görüştü. Orkun Kökçü için sürpriz bir teklif sundu. Gedson'u size verelim. %50 payından vazgeçelim. İsterseniz siz oynatın. İsterseniz satın. Hali hazırda Zenit'ten de Spartak Moskova'dan da 25 milyon euroluk teklifler var. Bize de Orkun Kökçü'nün bonservisini 15 milyon euroya verin. A Bola'ya göre ayrılabilir Fenerbahçe ve Galatasaray bir yana Orkun Kökçü, Türkiye'ye dönerse önceliği Beşiktaş. A Bola gazetesine göre milli oyuncu bu yaz transfer piyasasında Benfica'dan ayrılabilir. 30 milyon euroya olur. Lizbon akımı 2023'te Feyenoord'dan 25 milyon euroya satın aldığı ve 150 milyon euro serbest kalma bedeli imzalattığı orta saha oyuncusu için 30 milyon euro kazanmayı planlıyor. AS Roma'da peşinde. İtalyan spor basınına göre AS Roma'da Kökçü'yü olası takviyeler listesine aldı. Milli takım oyuncusuyla Türk takımlarından önceden ileri düzeyde temaslar kurulduğunu yazdı. Rakamlar uçmuş durumda. Jhon Duran'ın sadece maaşına 20 milyon euro ödeneceğinin konuşulduğu, Osimhen'in bonservisi için 75 milyon eurolardan bahsedilen ortamda Beşiktaş'ın da Orkun Kökçü için 30 milyon euroları gözden çıkarması hiç de imkan dahilinde değil. Simao Sabrosa'nın varlığı bir avantaj.